Ne yaptınız? Ay, ya kötü bir şey olsaydı size?
Bizi kıskandı. Yukarı çıkmak istedi. <laughs> Gördünüz ya, iskemleden kalkabildiğine göre iyileşme yolunda. Bu demektir ki dostumuz iradesiyle yenecek bu pis felci. Seni iyi edeceğim dostum. İstediğin zaman kalkabiliyorsun. Yürümeye çalışırsan başaracaksın. Hadi.
Ne hadisi?
Doktor Denzinger'e güvenmelisin.
Hayır, kendimi iyi hissetmiyorum.
Ama felç konusunda otoriteyim ben.
Bir kere dene lütfen. Hatırım için.
Ömrünce felçli mi kalmak istiyorsun? Hadi, iskemleye erişmeye çalış. Hadi. Ha gayret. Hadi.
Hadi biraz gayret. Doktoru dinlemelisin. Hadi.
Tabii. Biraz gayret. Gayret. İrade. Evet. Yavaş yavaş seyret. Gayret. Güzel, çok güzel. Başaracaksın bu işi. Fevkalade beğendim, tamam. Yalnız adım mümkün olduğu kadar adım atmaya çalış, sakın sürünme, Allah süründürmesin. Eğer böyle giderse tabii başaracaksın bu. Kabul etmek lazım, tabii biraz gayret tabii. Yakında tabanlarına yepyeni bir tedavi tatbik edeceğim. Güzel. Gel. Vücudunun sismik endüksiyonlarını kolesterol fizyoterapisi mükemmel.
Doktor böyle konuştu mu hasta ertesi gün yarışa çıkabilir.
Ve konsepsiyoner, nörolojik entimlerde fevkalade patolojik ve reaksiyonlar mevcuttur. Parapsikolojik durumlar paralizi doğurabilir. No? Bir ıstırabın mı var?
Büyük annem aklıma geldi de.
Kız Tarık'a acıyor acımasına ama... Acaba neden ameliyat masraflarını vermiyor dersin?
Acımak başka, sevmek başka. Paralarını ona koklatmaz ama size teslim eder. <laughs> Bu iş gönül meselesi.
Çok güzel ekselans. Sağ, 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 sağ. Çok güzel. Çok güzel. Sağ, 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 sol. Çok güzel ekselans. Bravo, bravo.
Ah! <laughs> Sevgili doktor, otelin kasalarına emanet edemediğim birkaç parça mücevherim, biraz da param var. Acaba sizin muhteşem villanızda emin bir yere saklayabilir miyim onları?
Hay hay Gülşen Hanım. Kasamı kendi kasanız gibi kullanabilirsiniz. Buyurun.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum doktor.
Rakip firma bahsi kaybetti patron. Buyurun, size kasa dairesini göstereyim. İşte bizim küçük kasa dairesi. Çok basit. Dile bastırın, anahtarı sokun, sağa çevirin, çekin topu. Gördünüz mü ne kadar basit?
Oo, çok zengin bir kasa.
Biraz çalışıyoruz da.